Böyle yürürken bir kaza olmuş. Çok büyük bir kaza değil ama şimdi itfaiye gelmiş, yolu kapatmış. Orada bir ambulans var. Üç araba mı birbirine? Yok, iki araba birbirine girmiş. Mercedes şu Sisiyang'a arkadan vurmuş. Yani Sisiyang'da hiçbir şey yok ha. Mercedes darmadağın olmuş. Busan'ın merkezine iki saat uzaklıkta olan bir tane tapınak var. Evet, bu tapınağı diğerlerinden ayıran bir şey var. Şimdi tapınakların hepsi hep böyle dağların tepelerine yapılıyor. Bu tapınak tamamen deniz kıyısına yapılmış.
Evet.
Biz de merak ettik. Böyle dağların, ay dağ demişim. Kayalıkların üstüne yapılmış. O yüzden oraya bir gidelim dedik. Bir bakalım ne varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Böyle bir yoldan gidiyoruz. Uuu, karıncalara bak. Aa! O kadar büyük ki karıncalar.
Parmağım kadar.
İşte biz şuraya bir tırmanalım. Gidince konuşuruz. Garip, Hitler'in amblemi falan var. Hitler miydi o ya?
Şey, Nazi amblemi.
Nazi. Naziler, Hitler.
Bilmiyorum, öyle galiba.
Enteresan.
Tapınağa gelmeden önce böyle turistik bir nokta belli ki bu tapınak. O yüzden e, böyle yemek yerleri, işte satış noktaları vesaire var. Bunlar fish cake, rice cake. Ya bak burada böyle kavun, şey kavun karpuz.
Abi.
Burada böyle karpuzları oyup içecek yapıyorlar. Minnacık karpuz. Şu an şeydeyim. Bursa'da.
Ha, aynen.
Aa, şurada heykeller var.
Heykelli bunların tanrısı falan. <laughs>
Benim için heykel. Burada böyle yine turistik, tam turistik noktaya. Bakın burada keşişler var. Oyuncakları.
dokuz bin. Pahalı.
Ay, yalnız çok tatlı şu şeyler, bileklikler. Minyatürler yapmışlar böyle. Aa, şunlara bakın. Bak fil, fare, inek. Burada,
Şimdi bir de burada şöyle bir
burada farklı farklı hayvanlardan insan kafaları yapmışlar. Şey, özür dilerim, tam tersi.
şöyle bir şey var.
<laughs>
Bu Budizm'de her memleketin kendi bir şeyi var. Tarzı var, style'ı var. Acaba bu ne style'ı?
Bilmiyorum. Bak bu keçi mesela. Keçi kafalı insan. Tavuk kafalı insan.
Ha.
Bu köpek herhalde.
Köpek galiba.
Bu domuz.
Bu domuz. Bu normal insan kafalı.
Şimdi tapınağın yolu bu şekilde başlıyor.
Her yerde heykeller. Aa bak.
Bu da.
Bu, bu şey style'ı. Ee, neydi? Vietnam style'ıydı galiba.
Hmm. Her, her ülkenin bir Budası var.
Evet. Kendi yaptığı tarzda.
Yaptığı tar- tarzda Budası var. Mış. <laughs>
İşte burası bütün ee, tapınaklardan bütün tapınaklardan farkı işte bütün tapınaklar dağların tepesine yapılırken bu tapınak e, böyle kayalıkların üstüne,
Bakın şurada altın rengi bir heykel var. Denizin dibisine, kayalıkların üstüne yapılmış. Tapınak da bu. Paralar atılmış. Şurasının içi para dolu. Dilek dileyip
ne diyor? The most beautiful temple in Korea. Kore'nin en güzel tapınağı galiba.
telif yemeyiz herhalde. <laughs>
Gelsene şuraya. Burası o kadar dik ki sema gelmedi. Böyle bu kenarlara hep dilek dileyip koymuşlar. Aynı şekil böyle de aşağı iniyoruz. Ya yemin ediyorum şimdi <laughs> şunlardan birini almamak için kendimi zor tutuyorum.
Burada böyle bir şey var. Millet alıyor bunu böyle kafasına döküyor falan ama ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Burada böyle alt katta da bir şey var. Ha, burası şey kesin. Böyle burada da bir Buda var. Öyle buraya da koymuşlar. Ha, burada böyle dua edip kafasından aşağı su döküyorlar. Aşağıda da su var çünkü akan böyle bir su var. Böyle teşekkür etti. Burası erkekler için, orası kadınlar için. Pirinç koymuşlar, su koymuşlar. Bu da çıkışı işte, geldiğimiz yerin çıkışı. Uy. Şimdi şeyden çıktık, tapınaktan da. Kore'deki bence benim en takdir ettiğim ve bayağı beğendiğim bir özellik. Mekanlar ne kadar turistik olursa olsun fiyatların hiçbiri böyle çok manyak abartı derecede değil. Mesela şimdi böyle bir şey aldık.
Böyle içi tatlılı, fındık fıstık.
Hamur yani, hamur.
Yani hamur, üstü hamur, içinde de işte
Bir de içecek. İkisi üç bin. Hani en böyle köhne yere gidin. Orada da ödeyeceğiniz para iki bin beş yüz. Burası çok turistik bir yer. üç bin. Şehrin içinde iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz.
havalimanı vesaire vesaire hiçbir yerde değişmiyor fiyatlar.
Mesela buranın çok ünlü bir plajı var. Haedong plajı mı ne, öyle bir şey.
Mesela ora, orada da fiyatlar aynı.
Evet.
Yani Kore'nin o şeyini çok takdir ettim ben. Nereye giderseniz gidin fiyatlar üç aşağı beş yukarı aynı. Bizde şey vardır ya işte. Gittiğiniz yer turistikse geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Fiyat arttıkça artıyor.
Busan, <clears throat> sonuç itibariyle Busan buranın Bodrum'u. Bu gittiğimiz plaj da en ünlü plajı. Onun çevresindekilerin pahalı olması gerekiyor. Bizdeki Türk mantığıyla. Ama burada öyle değil.
Ama değil. Hatta biz az önce işte bunları alacağımız zaman bir böyle şey yaptık.
Acaba?
Acaba pahalı mıdır, çok mu pahalıdır dedik. Kendi kendimize sorduk. Gayet. Ve tadı da çok güzel. İlk başta kötü gibi geliyor tadı ama bu karpuz suyu. Bu da şey, güzel bir şey. Neyse biz yiyelim. Hadi afiyet olsun.
Bizim şeye benziyor. Ee, sarma kadayıf mı diyorlardı?
Alakası yok. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izleyip bize ve kanala destek olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.